Arkadaşlar selam. Ben geldim. LGS koçunuz yeniden geldi. Aslında bu video LGS ile ilgili olmayacak. 2023'te benim hayatıma güzel etkiler bırakmış olan bazı alışkanlıklarımdan bahsedeceğim ve belki siz de onları yapmak istersiniz. Arkadaşlar gerçekten sağlığımız her şeyimizi etkiliyor. Yani eğer sağlıklı değilsek ne ders çalışabiliyoruz, ne dışarı çıkabiliyoruz, ne kahve içebiliyoruz, ne arkadaşlarımızla vakit geçirebiliyoruz ve sağlıktan kastım hem fiziksel hem de mental sağlık. Fiziksel sağlığınız hasar gördüğünde de bir şey yapamıyorsunuz. Mental sağlığınız hasar gördüğünde de dışarıdan bir etki gözükmese de bir şey yapamıyorsunuz. O yüzden bence bir insan olarak yani yeni yılda belki de yapmamız gereken en önemli şeylerden birisi kendi sağlığımıza önem vermek. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Örneğin fiziksel sağlıktan başlayayım. Ben düzenli spor yapmayı, yoga yapmayı seven bir insanım ve gerçekten bunları yaptığımda bana aşırı iyi geliyor ve hani bazen yapamıyorum, bazen yapıyorum ama mesela bu tarz şeylere vakit ayırmaya çalışıyorum. Çünkü fiziksel olarak aktif olmak beni canlandırıyor. Evde sürekli yatarsanız veya sürekli televizyon başında, telefon başında bir şeyler yaparsanız bu bir noktadan sonra sizi tembelleştiriyor böyle ve gerçekten üzerinize ağırlık çekiyor ve hiçbir şey yapacak enerji bulamıyorsunuz ve hiçbir şeyden keyif alamıyorsunuz. Ve bence bir insan hiçbir şey yapamıyorsa bile kendine vakit ayırmak için kendi bedenini birazcık hareket ettirebilmeli. Yani örneğin hiç vaktin yoksa akşamlara 10 dakika bile yürümek dışarıda havayı izleyerek sana o kadar iyi gelir ki. Yani hiçbir şey yapamıyorsan bunu yapabilirsin. Ya da bunları yapabiliyorsan işte ne bileyim ekstra bir şey ekleyebilirsin. Ya da artık yürümekten sıkıldıysan belki spor salonuna kaydolabilirsin. Belki evde spor yapabilirsin. YouTube'da bunlarla ilgili bir sürü video var. Yoga yapabilirsin, pilates yapabilirsin. Yani aslında bunların hepsini evde bir şekilde yapabiliyorsun videolarda. Ekstra masraflı olmuyor. Tabii ki işte bir noktadan sonra evde de sıkılırsan bir spor salonuna yazılmak veya bir yoga stüdyosuna yazılmak, pilates stüdyosuna yazılmak iyi olabilir. Ama hiçbir şey yapamıyorsan bunları evde zaman zaman haftada 1-2 kere bile olsa hiç yapmıyorsan 1-2 kere. Daha önce yapıyorsan belki arttırmaya çalışabilirsin. Bunları yapmak sana iyi gelecek. Bence bunları yapmalısın 2024'te. Güzel bir alışkanlık olacaktır senin için. Fiziksel sağlığımızı gerçekten etkiliyor. Ve tabii ki de bunları yaptıktan sonra arkadaşlar lütfen <laughs> terli terli soğuğa çıkmayın, soğuk sular içmeyin. Gerçekten o kadar etkiliyor ki. Yani spor yaptım, mutlu oluyorum. Sonra soğuk aldığım için 2 hafta hasta yatıyorum. Yani bu çok kötü bir şey. <laughs> Yani o zaman da hiçbir şeyden keyif alamıyorsunuz. O yüzden sağlığımıza önem vermemiz gerekiyor. Spor da yapıyorsanız mutlaka gerekli önlemlerinizi alın lütfen. Yediğiniz yemeklere dikkat edebilirsiniz. Örneğin belki çok karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsunuzdur. Ama biraz dikkat ederseniz mesela birazcık daha protein eklemeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yumurta yemeyi hiç sevmiyorsunuzdur. Belki her gün bir tane yemeye çalışabilirsiniz. Yani yumurtanın farklı tariflerini de deneyebilirsiniz. Çünkü bir kere proteinler yapıcı onarıcılar olduğu için mesela işte spordan sonra falan yaptığınızda kaslarınızın gelişimini destekliyor.
Ve yapıcı onarıcı olduğu için yani vücudunuzda hasar gören bölgelerin de hızlı bir şekilde onarılmasını sağlıyor. Yani siz eğer protein almazsanız vücudunuz o ihtiyacını karşılayamaz. Yağ gerekli, karbonhidrat gerekli, vitaminler gerekli ama bunları gerçekten dengeli bir şekilde almak gerekiyor. Ben kendi adıma söyleyeyim. Ben çok çikolata yemeyi çok seven bir insanım. Yani benim için çok büyük bir keyif. Ve hani bunu bırakmak istemem. Ama bunu bırakmak istemiyorum diye de yani her gün sadece çikolata yemiyorum. Vücudum dengeli olsun diye mutlaka bir şekilde protein almama dikkat ediyorum. İşte hiçbir şey yapamıyorsam mutlaka yumurta haşlıyorum ya da tavada yumurta yapıyorum, onu yiyorum. Çünkü azıcık bile olsa yani protein proteindir diye düşünüyorum ve spordan sonra falan bazen hiçbir şey yemek istemiyorum. Protein yemek istemiyorum ama kendimi bir şekilde zorluyorum. Çünkü arkadaşlar bunlar lazım. Bunlar bizim vücudumuzun yani yıllar boyu bizimle kalan, ben 18 yaşındayım, 18 yıldır benimle olan vücudumun ihtiyaçları ve benim onu korumam gerekiyor. Gerçekten yani vücudumuz bizim evimiz yani. Siz onu korumazsanız kimse onu sizin için koruyamaz yani ve gerekli önlemler almak gerekiyor ve bunlar zaten araştırarak, birazcık daha böyle okumalar yaparak, internette sorgulatarak yapabileceğiniz, öğrenebileceğiniz ve dikkat edebileceğiniz şeyler. Ama lütfen bunları yaparken de yanlış kaynakları kullanmayın. Yani Instagram'da her gördüğünüzü yapmayın. Her gördüğünüz egzersizi yapmayın. Her gördüğünüz yemek tarifini yapmayın. Her gördüğünüz diyetisyenin söylediklerine inanmayın. Çünkü bazıları o kadar etik dışı davranıyor ki yani ben şok geçiriyorum arkadaşlar gördüğümde ve direkt hani blokluyorum maalesef. <laughs> Çünkü hiç sağlıklı şeyler göstermiyorlar ve her önüne gelen artık sosyal medyada ya bilemiyorsunuz yani kimin ne olduğunu. Önüne gelen bir sayfa açıyor ve sonra diyor ki işte şunu yapın ama bazıları gerçekten çok zararlı. Kesinlikle alanında uzman ve bilinçli bir şekilde bunu paylaşanlara asla sözüm yok. Onlara çok teşekkür ederim. Ben de çok bakıyorum çünkü. Çok inceliyorum. Onların yaptığı şeyleri yapıyorum. Dikkat ediyorum. Onlara çok teşekkürler. Ama bu tarz sayfalara lütfen dikkat edin ve sonra yanlış yanlış şeyler yapmayın. <laughs> İyi olacağız derken daha kötü olmayın yani. Şimdi gelelim birazcık daha mental sağlığımıza. Arkadaşlar mental sağlığımız da çok önemli. Benim bununla ilgili bir girişimim ve e-kitabım var bu arada mental sağlıkla ilgili. Eğer onu okumak isterseniz aşağıya link olarak bırakacağım ve okursanız ben mutlu olurum, yorumlarınızı da atarsanız bana. Psikolojiyle ilgili kendi kişisel deneyimlerimi paylaştığım bir e-kitap PDF şeklinde. Arkadaşlar mental sağlığımız için yapmamız gereken şeyler var. Peki mental sağlığımız için neler yapabiliriz? Arkadaşlar mental sağlığınız için aslında yapabileceğiniz şeyler belki fiziksel sağlığınız için yapabileceğiniz şeylerden daha az maliyetlidir benim düşünceme göre. Çünkü yeni bir şey öğrenmeye başladığınızda bile, sokakta yürüdüğünüzde bile veya bir gün sadece oturup denizi seyrettiğinizde bile mental sağlığınıza çok iyi gelebiliyor. Ben bazen kendimi çok bunalmış hissediyorum. Gerçekten çok kötü hissediyorum ve gidiyorum sahilde denizi seyrediyorum ve bana o kadar iyi geliyor ki. Ya da hiçbir şey yapamıyorsam eve geliyorum, kitap okuyorum. Ve benim hayatta en çok sevdiğim şeylerden birisi kahve içmek. Ve geliyorum tamamen hiçbir şey düşünmeden kahve içiyorum ve çikolata yiyorum. Ve o kadar beni rahatlatıyor ki yani aşırı mutlu oluyorum. Ne kadar yoğun olursam olayım yani bunu yapabilecek vakit yaratıyorum kendime. Çünkü bana iyi geliyor. Bunlar benim için önemli şeyler ve ben kendim için bir şey yaptım.
Bir insanın mental sağlığına en iyi gelen şeylerden birisi kesinlikle kendi için bir şey yapmak, kendine yatırım yapmak. Hiçbir şey yapamıyorsanız günlük yazın. Ben çok günlük yazan bir insanım ve genelde yazan bir insanım. Ve bir sürü defter bitirmişimdir arkadaşlar. Çünkü ben kafamda bazen düşünceler olduğunda çok kafam karışıyor. Odaklanamıyorum hiçbir şeye, sürekli onlar dönüyor dolaşıyor. Ama ne zaman yazsam sanki onlar böyle aklımdan dökülüp gidiyor. Bana çok iyi geliyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız mental sağlığınız için bunu yapabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlarınızla vakit de geçirebilirsiniz. Sevdikleriniz, ailenizle bir şeyler yapabilirsiniz. Onların yanında bir çay bile içseniz belki size iyi geliyor olabilir. Herkesin mental sağlığına iyi gelecek şeyler kişiye göre farklılık gösterir. Biraz kendinizi keşfetmeye çalışın bu konuda ve bu duruma da bence öncelik verin. Özellikle 2024'te daha başarılı, daha mutlu, daha böyle hedeflerine yönelik, daha kafasına koyduğunu yapabilen, daha huzurlu ve mutlu ve sağlıklı olmak için bunları hayatınıza entegre edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Benim sınavlarım var ve ben ders çalışmaya dönüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.